Öbür tarafta Çam ve Sakura Şehir Hastanesi hem buraya, İGA'ya yakın hem de Yeşilköy'e yakın. Orada da yine en ileri teknoloji sağlıkta mevcut. Sağlık turizmini çok güçlü hale böylece getirmiş oluyoruz. Gelişmiş ülkelerin dahi pek çok hususta çaresiz kaldıkları bu süreçten biz hamdolsun alnımızın akıyla çıkmayı başardık. Elbette her şey bitmiş değil. Mücadelemiz devam ediyor. Ben buradan bu vesileyle milletimize tekrar sesleniyorum. Lütfen maske, mesafe, temizlik. Buna dikkat edelim. Bakın buna dikkat etmezsek sıkıntılarımız devam eder. Ama maske olayına dikkat edersek, aramızdaki mesafe olayına dikkat edersek, temizliğe dikkat edersek bu süreci Allah'ın izniyle çok kısa zamanda atlatırız ve o eski huzurlu günlerimize yeniden döneriz diyorum. Salgın döneminde iyice belirginleşen avantajlarımızı hedeflerimize ulaşmanın aracı haline getirmek için de gece gündüz çalışacağız. Geçmişte Türkiye küresel düzeydeki büyük dönüşüm dönemlerini vizyonsuz siyasi kadrolar veya kendi iç kavgaları sebebiyle değerlendirememişti. İnşallah bu defa öyle olmayacak. Her ne kadar birileri hep yaptıkları gibi ülkemizi yine istikrarsızlık batağına çekmek için çırpanıyor, e, çırpınıyorlarsa da değerli kardeşlerim, bunlara asla fırsat vermeyeceğiz. Kimi ihtirasına gem vuramadığı için, kimi de dış mahreçli senaryolarda kendilerine verilen rol gereği Türkiye'yi frenlemeye çalışsa da hiçbiri amacına ulaşamayacak. Milletimiz kimin ülke için çalıştığını, kimin de kendi çıkarının peşinde koştuğunu gayet iyi görüyor. Hayatlarında ortaya koyabildikleri tek bir eser dahi olmayanların yapılan her işe kulp takmaya çalışma gayreti kardeşlerim boşunadır.